Evet.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Icecraft oynayacağız. Direkt hemen videomuza geçelim demeden oyuna girdim.
Bizi şey yaptı, makarnayı
Çünkü kayıttan atıyor sonra.
kalktı biber getirdi.
Ee, şimdi
Sonra tamam oldu aslında.
madene çıkmayı düşünüyordum ama olmadı.
İşte gitti ilaç aldı getirdi.
O yüzden yani madene de şu yüzden çıkmak istiyorum. Ee, demir bulup şuradaki daha zümrütleri kırmak istiyorum. Burada kaldılar böyle ortada.
Şimdi gelsek tam çarşıya gittik.
O yüzden şimdi akşam oldu, hemen yaratıklar, moblar doğmadan uyuyalım. Sonra bir tane demir bulup kendimize demir kazma yapıp ondan sonra bu zümrütleri kırıp videomuza devam edebilirsek edelim.
He.
Karşısı.
Ha, yeni artık boğazımda.
Ana koyun ölmüş. Ne güzel.
Gittim, gittim.
He.
Bas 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 bas.
Kadın var. Dedi ki benim eşim yaşlı ben yapamıyorum, onu yapmayın dedi. Hiç yapmayın dedi onları. O bize tavsiye etti onu.
Ha.
Şu deniz canlılarından herhalde yok.
Onu yaptırın dedi.
Ha.
Biliyorum ben dedi.
He.
Okey.
Ne şeyi he.
Diğer adaya gideceğiz zaten. Burada hiç ben göremedim demir falan.
Zaten sevdim.
Çünkü şimdi
Zaten burada olmasının imkanı var.
Müslüman sağ olsun gelmiş tabii.
Abi şimdi bura çok büyük. Tepesine çıkmak istiyorum.
Mezar bir parça var.
İşte
Zaman en azından
He, tabii tabii.
abi what the hell?
Sana güneş oluyor.
güneş vuruyor.
Oh my god.
Bunlara vuruyor.
Bro, what the hell is this?
Üç dört tane getirip
Ha. Bir ablam da aramıştı geldi.
Çık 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 çık.
Dedim vallahi abla
En tepeye çıkmadan önce şuradaki yere gitmiştik ya sanki.
he şey he işte
Biz arkada ilaç şey yapıyor da.
Aa, dur, daha çok yukarı çıkmış oluyoruz böyle, doğru.
ben gelmiş ben tam kalktım örtüyü kaldırıyordum zile basmadan gidecek kimse yok diye.
Hmm.
O bir aradı.
Hoppala hoppala.
Ben hastanedeyiz. Sonra Deniz'i aramış.
Cuppala.
Deniz demiş halama serumları taktım. O da işten geliyor.
İşte geliyor mu?
Nasıl oldun diye. E dedim gelsene ben ay kalktım da kalktım seni görmeyeceğim ha uyandım.
Okey abi. Çıktık en yukarıya. Değil mi?
Yattım öyle gene.
Yok.
Şey serumun etkisi mi?
Kiraz ya bu Sevim geldi.
Daha çıkmamışız.
Ya ya Sevim geldi.
Ben gittim.
He.
Sevim dedim niye gelemiyor dedim.
Hmm, kumdan yer varmış.
Ben hani işte anneler bir tane var ya.
Şuranın en tepesine çıkalım.
O Serpil bakıyormuş.
Yemin ederim aşağı düşsem tek yerim ha.
O da işte tam alaca bire bakmış, alaca bire.
Vallahi billahi şakam yok, tek yerim.
O da tam banyoya girip banyoda çıkıp düşüp tam büyük bir çatlak olmuş bacak.
Ay ya bu yaşlı da.
O yaşlı değil.
Kulum.
Annesine bakmış işte, yaşlı annesine bakacaktı ya.
Ha annesine bakan o.
Tam böyle Buraya geldi kadın. Dedi ki bacım dedi, yarın, yarın bir gün senin dedi, senin burada bakamıyorum.
Öldük.
Bir aydır bakıyorum.
Hmm.
Allah'tan envanteri koru var.
Öyle.
O olmasa zaten
Anasını. O da bacım yine serinin başında kalmış.
ben direkt.
Yine kaldı ona.
He, baktım şey dedim, kardeşim karının saçlarına baktım, şey dedim.
Aa, bir daha gideceğiz ya. Üf. Ben direkt arkasına gideceğim oranın vallahi, hiç uğraşamam.
Sen gitmiş aldı kara gibi bir tane aldı, bir tane bir tane bir tane ekmek ye. Kadın bırakın.
Kulun oldum, kapını kölen
Hmm.
Kardeşine titremiş.
oldum. Yaralarını sararım.
E, yani bu şey bilmiyor.
Yaşın oldum.
Baktım şey konuşuyor, kardeşi kaç sene olmuş.
Boğulmayalım.
Kardeşi albaydı.
Hmm.
Anadan bir baba da ayrı ayrı.
Ya birader.
O bir de bu kadın vardı bile. Ulan bu kadın bir geri zekalı kadın.
Bas bas.
Bu da bilmiyorum ne.
Öldük ya.
Dedi. Anada biri baba da ayrı. Nasıl kardeşiniz?
Şöyle baka baka gideyim de.
Dedim ben tanıdım.
Belki demir falan görürüm de yok.
Nazlı'nın kaynanası.
Yok abi, demir falan hiçbir şey yok. Kafayı oynatacağım.
Kadına da bakıldı var yaşlarında.
Şurası eğer çölse belki şey vardır, tapınak.
Sen biliyor musun? Dedi kahvaltı getirdi.
Ben onlara da yazık ya. Hangi
Bakayım çöl mü?
Böyle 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 gitti.
birine baksın ya. Hangi birine he, hakikaten yazık ya.
Ama çöl galiba.
Hem onlar da yaşlı yani onlara da bir şey
Onlar da kendi bakın
Yok.
diyemiyorsun.
kendine de bakamıyor.
Küçücük bir yermiş.
Hangi birine hangi birine yapsın ya.
Hı? Kalmışlar o başında. Da işte bir yana giderken ben zannettim ayrı kalan da orada dedim öyle.
Allah. He.
Bas bas bas.
Dedim ben de dedim şimdi dedim kendi
Aa dur, iz bıraka bıraka gidelim.
Allah. Bugün hava nasıl garipti ya.
kötü. Çok basılı kötü.
Basınç, basınç. İşte böyle habere şey yapıyor.
Oha, siyah koyun.
İşte bu seni mezar ben evimi temizliyorum.
Selam, ilk defa gördüm.
Kimler?
Seni.
He, doğru doğru.
<laughs> Bilemem.
He, oldu canım. Hayır nasıl oldu konuş. Ta buradan gitmeden önce işte dedi ki şey ben daha şey yapmayayım hani benim evimde ne var ki?
Bas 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 bas. Kulun oldum, kapını gören oldum.
Ben dedim sen zaten işten yıka geliyorum.
Yaralarını sararım, gerçek oldum.
Yani sen gelmeden bir gün önce ben sana ne yaparım? İşte perdelerini mi yıkatayım?
Hı.
Atarım makinaya bir arkadan silerim.
Bas.
Sen geldikten sonra
Sen ne?
Gaz baba gaz, gaz kupa,
ben sana yardım ederim.
Hı.
Ama hani şimdi oldu ki bir şey oldu ona da bir şey diyemem.
gaz kupa şu.
Ama şimdi ben senin evini hangi bir yerini temizleyeyim?
İşte öyle işte ben dedim ben sürmeli söyledim, sürmeli hasta yaparım sürmeli.
Yok ya, burada hiçbir şey yok.
Yani işte.
Aa arkadaşlar, buradan maden çıkarabiliriz.
He,
Ne haber domuzcuk?
Biraz işte
Şuradaki ne olur maden olsun abi.
he, biraz fizik, fizik.
her gün araçlarını gelecek, her gün
Of.
İşte ya öyle konu.
gelecek. Ya evi küçük ne gidersin bir taraftan.
Ya işte ben onu dedim konu oydu.
Bir şey diyeyim mi? Burada çok fazla kömür var.
Dedi ki hani sürmeli temizlemezse benim evimde ne var ki hani ona da anlayayım bari ben bari.
Ve belki hepsini üşenmeden <laughs> toplayabilirim.
Ben de dedim ki yapacak bir şey yok yani.
İşsiz gibi. Ya düşme bir.
Dedi ki oğlum ben bir günde temizlerim.
He dedi.
Temizlerim ne var ne var
Ben de ona dedim Kız dedim senin evinin neyi var ki sen insan hani madem öyle diyor sen geldiğinde zaten ne var ki?
Hı. Bas. Bas.
Ha benim sana yapacağım yattığın yatağın perdelerini atarım.
Ya oraya öyle değil, bas.
Heh.
Heh.
Ama e, işte orayı yatacağın yeri biraz silerim.
Bas. Şimdi bas.
Gelirsin rahat rahat. Ha, ondan sonra yapamadın mı?
Arkadaşlar biraz keşif yapalım da.
Tabii ki gelirim sana belki biraz yardım ama hani öyle gelir ben senin evinin neresini temizleyeyim?
Hiçbir şey yoksa döneceğiz geriye. Köy varsa konumunu belirleriz diyeceğim ama köy yok.
Evin olur senin gecen bile konumu yani.
Burası rahatsız olmuyor.
Temizleme dediğim o yani.
Aa.
Ben
He, maden değilmiş.
Araştırma gerek oturuyor.
Maden mi lan? Siyahlık var da.
Ya bacısı kaç aydır gelip burada daha fazla.
Yok ya. Oha.
Bacısı günlerini ancak düzenledi.
Maden.
İki gündür köye gitmişti. Biri dün gelmiş. Galiba kısımları gelecek.
Değil.
O da yapmaz.
Ben kısım da gelecek.
Abi.
Seninki kim?
Merdan bacısı
Benim max şans işte. Benim max
sen gel.
He.
şans aga.
Sen, sen gel. Ejder de çok iyi.
Ha Aynur gelecek.
Ben
Niye?
sen
Şoka mı?
Ben Ejder neysin?
Özür dilerim.
Evet sen ne yapıyor?
Kulağa gidenler için <clears throat> dilemezsiniz beni öyle.
Orayı
Oha. Abi.
mesela kim yok?
Ne olur.
Dedim kim olacak? Bir olur o.
Ne olur.
Dedim valla siz misafir kabul etsinse gelin beraber bir gezek.
Hmm.
Ee, gelin bir de beraber gezek. Dedim buyurun.
<laughs>
Gelin mi? Yok Aynur kendi işinde gelmiş.
He.
Her şey yapıyor.
Kısım deyince yaşlı zannettim o.
Vallahi kreatifi alırım.
<laughs> O yüzden yani.
Gider dolaşırım ha.
Ama gençse iyi en azından.
Ya elimi kolumu.
He Aynur. Tanıyor da gelmişti geçen sene. İyi iyi Aynur gelsin işte iyi.
Abi bas ya.
Gel mahallemi biraz gezek beraber.
Ben gidiyorum eve.
Biraz da gün gel.
He valla.
Hiç uğraşamam.
Ha, şey evini açtı. Ne var ki evinde? Onun evi çok toz olmaz kız.
Final go, final go,
Ne küçücük yer.
Ya ben altmış
da,
Vallahi böyle bir eviyle düşmüş belaya.
yaşındayım. Ha bu boyuma olmaz mesela.
He, ne var ki?
Ya abi.
Günde yaparım. Geldiğim gün bitiririm ha.
Sanki ne var? Küçücük yer bizimki gibi ha kocaman.
Ne diyor?
Hmm, bir eviyle kalmış belaya.
Senin kirazını sen getir.
Vallahi o sene gelmişsin bir eve kaldın belada.
Bas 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 bas.
Hmm. Hiç büyük bir evin yok ha.
Allah düştük. Aa. Burada demir olabilir. Oo, burası da bayağı derin dostum. Kreatifi alıp bakacağım. Gerçekten arkadaşlar. Hatta gelin birlikte bakalım ya. Sonra gideriz eve.
Çünkü direkt böyle Survival'da gidersek boğuluruz. Bu ne ya? Evet, bayağı aa demir varmış. Lapis varmış. Ee, ben bunları nasıl alabilirim? Aklıma bir fikir var da bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, döndüm. Akşam oldu, bayağı uzun sürdü. beş lapis, altı demir buldum.
Biraz almamış demişler dedem biraz.
Şimdi ilk önce bir yatalım.
Sonra tam işi bitirmiş evi temizlemiş. Tekrar beni aramayı
Geldi
Ben o altısını pişirdim ama o ikisini pişirmeyi unuttum.
İşte şimdi bayram diye diyor bu sefer temizlesin kızlar da gelecek diye dedi belki.
Şimdi pişirelim.
Hani ev temiz olsun. Biz de gelince rahat ederiz. Sonra Cemal aradı bir getirdi bekle bekle gelmedi.
Ne koyalım ne koyalım. Yün koyamıyoruz o zaman. Koydum kömürü.
Aradım geldi.
Yeter bir tane kömür.
Geç oldu o daha geldi gitmedi zaten daha getirdi o eve bıraktı geldi o evdeydi hep yattı. Hı.
Koyalım.
Dedi hastane tıklım tıklım bize bir o kalabalık ki.
Hmm, bir tane demir şey yaparız.
Sonra diyor yan tarafta bir böyle kapatmışlar şeyi genç bir kadın.
Kazma. Şurada cadı vardı. Zor kurtuldum.
O şap yukarıdan otuz dokuz yaşında genç kız ne uyumuş o.
Biz şakada
He, kendi şeyi.
Evet. Çubuk lazım.
Bir bu da kapı böyle perde açıldı. Öyle güzeldi ki. Bir ama yani hiç kimse yoktu.
Kalmıyor.
Dedim deme bir şey bir şey almaya gitti.
Kalmıyor.
Birisi yanında duruyordu dedim.
Şunu alalım.
Bir yere kal, doktor perdeyi açtı. Ay dedim, bir babana baktım, kadına baktım.
Bu.
Yani niye yalan söyleyeyim dedim. otuz dokuz yaş.
Kadın öyle der, babam öyle.
Bu.
Yani otuz dokuz yaşında.
De bu.
Deniz diyor.
Tamam, yeterlidir bunlar.
Öyle değil mi?
Bunları da koyalım.
Diyorlar. Uy dedim başımıza ne getirdi kız bu. Demiş ki mazeret.
Demir baltayı. Şu demir kazmayla ilk önce şu iki zümrütü kıralım abi.
Ama
Ve iki zümrütümüz hayırlı uğurlu olsun.
Sen sabah gecenin bir yarısı arıyor işte aklına sıkıyor. Böyle biraz sizin evinizde
Evet, iki zümrüt.
gelmeyecekler. Tamam diyor. Neyse sabah kalkıyor gönderiyor.
Kazmayı da koyalım.
Oğlan gelmiyor.
He. Bu sefer Eren'in parasını bana vereceksiniz. Ona vermeyeceksiniz.
Niye?
Ya işte dur. Ya işte deli ne yapacaksın ha? En sonunda bir gün işte demiş ki amca ben bir tane motor alacağım.
Nerede lan bu cadı?
Cemal de demiş hani en azından borca sokarım, en az çalışır da onu ödemek için mecbur çalışacak. Gitmişler bir tane motor almışlar o elektrikli motorda.
Cadı yok. Ana creeper var.
Neyse biraz epey çalıştı. Ses soluk yok. Motorun taksiti bitti.
Creeper.
E ben ehliyeti alayım.
Pişt.
Dedi ki şey yapayım motor sür.
Heh, gel.
Cemal Gitmiş Mediyet şeyle konuşmuş, Eren kocası aramış.
Ya gel beceriksiz gel.
Demiş ki Eren tamam odun da buradan odun götürüyoruz oraya. Her odun götürdüğümüzde sen at, eline ben yüz lira mı veriyorum?
Gel.
Sana yüz elli vereceğim. At o şeyi oradan çıkarırsın.
Okey. Kaz şey kazma diyor.
Değil. Neyse odunu atmış. Biz de nereye gitmiştik ya?
Kılıcımız da kırıldı.
Annem hastaydı, köye gitmiştik.
Bu video böyle kısa olsun ya.
Baktım Cemal'e odunu diyor, ben burada aç susuz bir yemek bile getirmiyorsun, ben odunu atmıyorum.
Ne dersiniz? Aynen. Şöyle biraz daha gezelim etrafı.
Cemal da dedi, köyü sen de kendin odunu kendin mi gidip yiyeceksin?
Ondan sonra videoyu bitireyim. Kaç dakika olmuş?
Ben sana bir de yemek parası mı getireyim?
olmuş olmuş zaten. Bu kadardı. Yani bu video.
Ben atmıyorum.
Aa, mağara varmış.
Tamam atmasa atma. O Hakan'ın öbür oğlu da o bir ara mezarlıkta çalıştı.
Eh, gene gireceğim.
Çocuk geldi, o adam geldi attı, parasını aldı gitti.
Ha ya buraya gezmiştim ben.
Sanki sen atmayınca başkası atmıyor.
Neyse.
Bu sefer benim çocuğumun sigortasını başladı.
Bu video bu kadar olsun. Mağaraya gideyim öyle bitireyim videoyu.
Lan sen çocuğun ne kadar oldu ki işe başlayalı da sigortasını
Yemek yiyelim.
Doğru düzgün çalışmıyor daha.
yatırayım? Yani daha işi bilmiyor, bir kasa getirmekle bir ekmek toplamakla ben onun sigortasını niye yapayım?
Evet.
Yok yapacaksın sen.
Eve gidelim. Videoyu bitireyim.
Yoksa gelmez. Cemal dedi ki ben yapmıyorum ha, gelmiyorsa gelmesin.
Bas bas bas.
Gelmesin. Ne yaparsın?
Gece saat on iki Cemal uyumuş, ben de bu da tatilde televizyon izliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Baktım Cemal televizyon
Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
çaldı kapandı gitti.
Görüşürüz. Bay bay.